Yeter. Gel gönül gidelim aşk ellerine. Muradın yar ise bir tane yeter. Fikir kıl ettiğin emellerine, hevayı cehl ile efsane yeter. Dünyaya meyledip gel olma bednam. Kim aldı felekten muradınca gam. Ölüm var mı yok mu ahire encam, vakit geçirmeye bir ana yeter. Havaya hevese atma kendini, arayıp da bir sor için kündünü. Ölüm var gelir yıkıverir bendini, dünyada kaldığın zamana yeter. Turabi özünü paymal eyle, rahi erenlerden hasbihal eyle. Bu fani dünyayı bir hayal eyle, gelip konup göçen nişane yeter, yeter.